İkimiz de aklımızdan bir futbolcu tutuyoruz. Sadece evet hayır sormak var. Tuttun mu?
Tuttum.
Ben de tuttum.
Tamam.
Süper Lig'de mi oynuyor?
Evet. Süper Lig'de mi oynuyor?
Evet, Süper Lig'de oynuyor.
Tamam, süper.
Galatasaray'da mı oynuyor?
Hayır. Beşiktaş'ta mı oynuyor?
Hayır. Fener'de mi oynuyor?
Evet. Seninki Fener'de mi oynuyor?
<laughs> Benimki de Fener'de oynuyor. Aynı kişi mi tuttu? Genç mi?
Değil. Türk mü?
Türk.
Hmm,
Ben de soracağım. Türk mü?
Türk. Oha.
Aylin.
Defans mı?
<laughs> Değil. Defans mı?
Hayır değil.
Gitgide aynı.
Hmm.
Tamam. Neyse.
Forvet mi? Ha, en son ben sormuştum.
Ha, ben sana soracağım. Sağ kanat mı?
Ha, değil.
Ha, tamam.
Sağ kanat mı?
<laughs> Sağ kanat.
Tamam.
Ay.
Sağ kanat Türk Fener.
Evet. Okey. Sor. Aa. Seninki defans değil. Forvet değil. Kaleci mi?
Böyle bir şey sormadın.
Aa, tamam. Forvet mi?
Evet.
Forvet.
<laughs> Seninki sağ kanat Türk.
<gasps> Evet.
Milli takımda var mı?
Var.
Hmm.
Milli takımda var mı?
Son şeye çağrılmadı.
Hmm.
Yani son kadroda yoktu. Çok çok <laughs> yaklaştın.
Allah Allah.
Seninkinin
Evet.
en son bu Uluslar Ligi'nde golü ya da golleri var mı?
<laughs> Var, var. Var.
Tamam.
Bildi.
<laughs>
Mert Müldür mü?
Hayır, Mert Müldür defans.
Ki. Son şey çağrılmadı. Fenerli Türk milli takımında vardı önceden.
Vardı.
Son maçta yoktu.
Evet. Seninki İrfan Can. Bir kere onu anladık.
Evet.
Bak benimkini sıralıyorum.
Oo, çok hızlı oldu.
Benimki forvet. Fenerbahçe.
Tamam.
33 yaşında. Yaşını da söyleyeyim.
Ha.
Türk.
Cenk Tosun mu?
Evet.
Fenerbahçe deyince aklıma gelmiyor. Of. Kapat.